Merhaba arkadaşlar, ben Hümeyra Manavoğlu, Muğla Turgut Reis Anadolu Lisesi'nde Görsel Sanatlar Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bugün taş boyama sanatı hakkında bilgi ve uygulama e, çalışması yapacağız. E, taş boyamasında kullanacağımız malzemelerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle deniz ve dere kenarlarından toplayacağınız taşlar çeşitli ebatlarda, çeşitli büyüklüklerde olmalı. Mesela bakın burada yuvarlığa yakın bir taş, üçgen, küçüklü, büyüklü bu şekildeki taşlarımız bize çalışmamızda yardımcı olacaktır. Mesela böyle bir taşı ben ev olarak yaptım. Bu şekilde taşlardan penguenler oluşturdum. Taşları boyamada kullandığımız akrilik boyalardan faydalanacağız. Çeşitli markaları yine kullanabilirsiniz. Yüzeyine yapıştırmak için istediğiniz şekilde kütük kestirebilirsiniz ya da hazır alabilirsiniz. Ben bugün hazır olan bir tane çerçeve kullanacağım. Boyamada yardımcı olacak fırçalarımız var. Kalem ve silgimiz taşlara çizim yapacağımız için gerekli. Yine palet veya herhangi bir plastik malzeme, su kabımız. Eğer kütük kullanacaksanız bir numara e, sünger zımparamız. Taşlarımızı yapıştırmak için silikon tabancamız ve silikon. İsterseniz e, kontürlarda size yardımcı olacak akrilik kalemlerimiz. Burada çerçevemin içini akrilik boyayla beyaza boyuyorum. Taşlarımın renginin daha iyi ortaya çıkması için zeminin beyaz olmasını istiyorum. Yüzeyin pürüzsüz görünmesi için boyayı inceltmeniz önemli. Fırça hareketleriniz ise aynı yönde olsun. Çocuklarımın elbiselerini mavi ve pembe olarak tasarladım. Önce oğlumun mavi elbisesi için renkleri karıştırıyorum. Bunun için lacivert ve beyaz renkleri karıştırarak istediğim maviyi elde ediyorum.
Taşı boyarken önce kenarlarından başlamanız, sonra da taşın yüzeyini boyamanız daha temiz bir sonuç verecektir. Sıra kızımın pembe elbisesinde. Burada pembe rengi elde etmek için kırmızı ve beyaz renkleri karıştırıyorum. Bebeklerin elbiseleri kururken yüzlerini boyayacağım. Bunun için bana ten rengi lazım. Ten rengi elde etmek için kahverengi, beyaz, kırmızı ve sarı kullanıyorum. Elde etmek istediğim tonu yakalayıncaya kadar azar azar ekleyerek karıştırıyorum. Şimdi elde ettiğim renkle çocuklarımın yüzlerini boyuyorum. Çerçevemi ve taşlarımı ikişer kat boyadım. Sıra kafamda tasarladığım panoyu kurşun kalemle oluşturmaya geldi.
Ben kabaca pano üzerine çizdim. Şimdi taşları yerleştirerek netleştiriyorum. Çocuklarımın kaşını, gözünü çiziyorum burada. Yakışıklı oğlumun elbisesindeki detaylarla uğraşıyorum şu anda. Oğlumun elbisesinde mavi benekler var. Sırada kızımın elbisesi var.
Kızımın elbisesinde çiçek desenleri var. Ben bunları çizmeden direkt boyuyorum. Boyadığım taşlar kenarda kururken ben de panomun içini boyamaya başladım.
Daha önce çocukların yüzlerini boyamak için ten rengi elde etmiştim. Çocukların kol ve bacaklarını da aynı rengi kullanarak boyuyorum. Oğlumun mavi şortu. Kızımın elbisesindeki fırfırı lacivertle boyuyorum. Artık çocuklarımın yüzündeki detaylara geldim. Çizimden sonra göz ve burundaki yerleri boyuyorum.
Gördüğünüz gibi oğlum biraz şaşı, kızım da biraz şapşik oldu. Ten rengi kapatmadığı için açık bir renk. O yüzden ikinci katı atma gereği duyuyorum. İkinci katı da üzerinden geçtikten sonra diğer detayları yapacağım. Ten renginin ikinci katını geçerken, e, boyanın, e, çok katı olmamasına dikkat etmeliyiz. Pütürlük olmasın. E, kolay sürülebilir kıvamda olması şart.
Boyama işlemim bittikten sonra şimdi, e, akrilik kalemlerle bütün detayların kenarlarından kontür geçiyorum. Akrilik kalemlerle çalışmak çok daha kolay. E, çünkü fırçayla kenarları geçmek, e, daha titizlik istiyor. Ben önceden fırçayla kontürlerimi geçiyordum. E, bu akrilik kalemler çıktıktan sonra ben de artık bu fırsattan yararlanıyorum. Birazdan panodaki kontürleri geçeceğim. Bunu yapmadan önce, e, taşları yerine koyarak bir deneme yapmak istiyorum. Durumu görmek açısından. Taşları pano üzerinde gördükten sonra, e, şimdi panodaki, e, vücudun kontürlerini geçiyorum. Akrilik kalemlerinizi kullanırken, özellikle detayları geçerken, e, kalemlerinizin ince olması kontürlerin daha doğal durmasını sağlayacaktır. O yüzden ince kontür kalem alırsanız daha iyi olur.
Saçlarını yapmaya geldi sıra. E, bunun için yün ipliklerden yararlanıyorum. Silikonumu ısıttım. Şu an sıcak konumda. Saçlarının belli yerlerine sakar, e, sıkarak saç şeklini vermeye çalışacağım. Bu işlemi yaparken biraz dikkatli olmalısınız. Sıcak silikon elleri çok fazla yakıyor. Evet, oğlumuzun saçı bitti. Şu şekilde yerleştirmesini yapıyorum. Buraya gelecek. Şöyle yapalım. Öncelikle vücudunu yaydırıyorum silikonu. Çok sıcak kıvamda olması lazım silikonun. Ve bastırıyoruz.
Çok aşırı da sıkmıyorum silikonu çünkü taşma yapabilir taşlarda. Sıktıktan sonra yüzeye iyice yapıştırıyorum. Daha sağlam olsun diye. Sıra kafalara geldi. Bu işlemi daha önce yapsaydım daha kolay olurdu. Fakat ben buna sonradan karar verdiğim için biraz beni zorlayacak burada. Çalışmalarınız bittikten sonra istediğiniz vernik türüyle vernikleyebilirsiniz. Örneğin parlak vernik ya da yarı mat vernik kullanılabilir. Ben e, parlak vernik kullanacağım.
Taş panomuz tamamlandı. Umarım güzel bir çalışma ortaya çıkmıştır. Hepinize iyi günler diliyorum.